Çok üzgünüm. Öyle manzaralar gördüm ki ben gerçekten kahroldum yani. Bugün Tekkeköy'de eşimin ailesinin, kayınpederinin evine gidiyoruz. Oralar tarım arazileri. Tekkeköy'ünde de yan tarafında yani. Ya adam kamyonetin üzerinde patlıcan, domates, salatalık, biber satıyor. Kamyonetin üzerinde. Megafonla bağırıyor. Köyün içinden, köylerin içinden geçiyor orada yani. Köy dedim şimdi mahalle oldu. Megafonla bağırıyor. Patlıcan, domates. Utandım. Tam arkasından geliyorum. Utandım. Sonra geldim kayınpedere dedim ki ya bu nasıl insan dedim, kendi yetiştireceği kadar domates, patlıcan, biber ekemez mi dedim ya. Bu dedim ben utandım dedim ya. İnan buna ya. Şurada AK Parti'nin hemen olduğu yerde eskiden otopark vardı. Bizim gazete de hemen karşısındaydı. Beton dökülen yerde bir hafif bir toprak kalmış. Adam oraya bir çangal fasulye yapmış. Bir domates ekmiş, bir de salatalık. Vallahi billahi bir domatesle bir salatalığı da bana verdi. Abi sana veriyorum diye. Ben bunu hiç unutmam. Şu kadarcık bir yer toprakta. Toprak bereket demek ya. İşlemezsen toprağa bak. Nereden geldik? Fındığı da mahvettik. Toprağı da mahvettik. Bu tarım politikalarının yanlışlığı, öngörüsüzlükler. Yazık günah değil mi ya? 11 ay bekle, 11 ay, 10 ay ya, 2 ay bile değil, 10 ay. 10 ay bekliyorsun, bekliyorsun. Fındık olacak. Bir de Allah korusun Mart'ta, Şubat'ta bir don vurdu mu ondan sonra fındık yok. Ne oldu? Tefecinin kucağına düştün ondan sonra.